Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Paraf Yayınları'nın 2019-2020 ikinci dönem yeni müfredata göre düzenlenmiş sisteme uygun olarak yapmış olduğu ikinci AYT imtihanının fizik sorularını çözeceğiz. Türkiye genel denemelerden ve derslerimizden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Birinci soruda hava sürtünmesinin önemsiz olduğu bir ortamda eğik atılan cismin izlediği yörünge şekildeki gibidir. Cismin yörüngesi üzerindeki KLM noktalarından şekilde hız vektörleriyle geçtiğine göre bu vektörlerin yatayla yaptığı açılar arasındaki ilişki nedir diye sormuş arkadaşlar. Biz biliyoruz ki bir cismi eğik attığımız zaman arkadaşlar yatay hız bileşenim V0x bütün hareket boyunca ne kalırdı? Sabit kalırdı. Burada da ne olacak? Hareket boyunca hızımın yatay bileşeni V0x, buradaki V0x ve burası da V0x olarak sabit kalacak. Düşey bileşen ise, yukarı doğru olan bileşen ise önce azalacak, en tepede 0 olur ve aşağıya indikçe tekrar artacaktı. Aynı seviyede olduğu için şuradaki hıza Vy dersem şuradaki hızım da aynı yükseklikte kaybettiği kadar kazanmış olacak, Vy'ye eşit olmuş olacak. Burada aşağı doğru düşey bileşen Vy üssü daha büyük olmuş olacak. Açılara baktığım zaman arkadaşlar şurada bileşenler eşit olduğu için theta L ile theta K birbirine ne olacak? Theta K eşit theta L olacak. Burada düşey bileşen arttığı için hızın düşey bileşeni arttığı için açının büyüklüğü de artmış olacak. Theta M bunlardan daha büyük olmuş olacak. Yani M büyüktür K eşittir L. Cevabımız B şıkkı olmuş oldu arkadaşlar. İkinci soruya bakıyoruz. Bir eksen etrafında döndürülen cisimlerin dönme hareketine karşı gösterdiği zorluk cisimlerin geometrik yapısına, kütlesine ve dönme eksenine göre değişkenlik gösterir. Bu dönme eksenine göre zorluğa ne diyorduk biz arkadaşlar? Eylemsizlik torku adını veriyorduk. I harfiyle gösteriyorduk. Düzgün türdeş çubuğun dönme ekseni kütle merkezinden uzaklaştıkça dönmeye karşı göstereceği zorluk da artar. Düzgün türdeş çubuğun dönme ekseni kütle merkezinden uzaklaştıkça dönmeye karşı göstereceği zorluk da artar diyor. Eşit bölmeli düzgün türdeş ve özdeş X, Y çubuklarının D eksenine göre eylemsizlik torkları sırasıyla X, Y, Z olduğuna göre aradaki ilişki nedir? Bize şu bilgiyi vermiş arkadaşlar. Dönme ekseni kütle merkezinden uzaklaştıkça zorluk artar ve bunları sıralamamızı istiyor. Düzgün türdeş çubuk dediği için kütle merkezim üçünde de nerededir arkadaşlar? O noktasındadır. Tam orta merkezdedir. Burada dönme ekseni kütle merkezine aynı noktada. Burada dönme ekseni kütle merkezinde Bir birimlik mesafesi var. Burada dönme ekseni kütle merkeziyle 2 birim mesafesi var. Uzaklaştıkça artıyordu. O zaman Z en uzakta olduğu için Z büyük olacak. Y ve X olarak ne yapabiliriz? Sıralayabiliriz. Z, Y, X olarak A şıkkındaki gibi ne yaptık? Gösterdik arkadaşlar. Üçüncü soruya bakıyoruz. Bir cismin konum vektörü eşit bölmeli düzlem üzerinde K ile modellenmiştir. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur? Arkadaşlar konum vektörü neydi? Başlangıç noktasından yönlü uzaklıktı. Burada bizim konum vektörümüz şekildeki gibi K ile verildiyse demek ki cismimizin konumu B konumu ve başlangıç olarak hangi noktayı almışım? A noktasını almışım. Buna göre cisim B noktasındadır. Evet. Cismin bulunduğu konumun referans noktası A'dır. Nereden uzaklığa baktım arkadaşlar? A'dan uzaklığa baktım. Evet, referans noktamız A'dır. B ve C noktalarının A noktasına göre konum vektörleri eşittir. B'nin konum vektörü şekildeki gibi, C'nin konum vektörü şekildeki gibi arkadaşlar. Bize burada ne demiş? Konum vektörleri eşittir demiş. Büyüklükler eşittir ama vektörler birbirine eşit değildir. Yönleri, doğrultuları farklıdır. Burada ne oldu arkadaşlar? 1 ve 2 olmuş oldu. Dördüncü soruya bakıyoruz arkadaşlar. Kütleleri M2M olan X, Y cisimleriyle kurulmuş düzenek ve kütleleri M2M 3M olan X, Z, T, U cisimleriyle kurulmuş düzenekler sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde durgun halden F büyüklüğündeki kuvvet ile eşit yollar alacak biçimde çekiliyor. Cisimler vermiş. Sistemin kütlesi 3M, sistemin kütlesi 6M. Aynı kuvvetle çekiliyor. Buna göre bu yolların sonunda hangi iki cisim eşit kinetik enerji kazanmıştır? İki cismi de arkadaşlar sistemi de X kadar hareket ettiriyoruz ve bu yolun sonundaki aynı kinetik enerjileri bulmamızı istiyor. Kinetik enerji 1 bölü 2 m v kareydi. Kütlelere bakacağız ve kazandıkları hızlara bakacağız. Birinci sistemin ivmesine A1, ikinciye A2 dedim arkadaşlar. Hemen bakıyorum. F eşittir 3M çarpı A1. Diğerinde F eşittir 6M çarpı A2 oldu. Taraf tarafa oranladığım zaman A1 bölü A2 2 çıktı arkadaşlar. Yani buranın ivmesi 2A ise buranın ivmesi A olmuş oldu. Peki bu yolun sonunda kazandıkları bu sistemdeki cisimler şuraya geldikleri zaman hızları ne olacak? Şuraya V1, şuraya V2 diyelim kazandığı hızlara. Zamansız hız denklemimiz V kare eşit 2AX'ti. Burada ivme ve hızları yerine yazacak olursak V1 kare eşittir 2 çarpı 2A çarpı X. V2 kare eşittir 2 çarpı A çarpı X. Taraf taraf oranlarsak arkadaşlar X'ler A'lar 2'ler gitti. Buradan ne kaldı arkadaşlar? Kök aldığımızı da kabul edersek, kökü de kaldırırsak kök 2 kaldı.
Yani V2 hızım V oluyorsa arkadaşlar V1 hızım kök 2 V oluyormuş. Şimdi kinetik enerjinin formülünü düşünüyorum. 1 bölü 2 M V kareydi. Hızların karesini alınca kök 2V'nin karesini alınca 2V çıkacak. Aşağısı V. Hızlarda 1'e 2 oranı var. O zaman kütlelerde de 1'e 2 oranı olması lazım. Yukarıda hızım 2 kat büyük olan da kütlem 1 olursa aşağıda da kütlemin 2 olanı almam lazım. Yani baktığım zaman üst tarafta arkadaşlar 1 bölü 2 X cisminin kinetik enerjisi 1 bölü 2 M çarpı hızımın karesi kök 2V'ydi. Ne yapmış oluyor arkadaşlar? 2V kare. E T'ninkine bakarsam 1 bölü 2 çarpı 2M çarpı V kareden kinetik enerjilerin oranı 1 çıkıyor. Birbirine eşit çıkıyor. X ve T eşit olmuş oldu arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Beşinci soruya bakıyoruz. Türdeş bir çubuk ve 3M kütleli bir cisim X ve Y destekleri üzerinde şekildeki gibi dengededir. Bu durumda desteklerin tepki kuvvetlerinin büyüklüğü Nx, Ny'dir. Şurada Nx, burada Ny vardır. 3M kütleli cisim patlayarak 2M ve M kütleli parçalara ayrılıyor. Bu cisim parçalandığı zaman arkadaşlar şu taraf 2M, şu tarafa doğru da M kütleli cismin patladığını kabul edelim parçalandığı zaman. M ve 2M kütleli parçalar çubuk üzerinde sabit hızlarla hareket ettiğine göre M ve 2M kütleli parçalar çubuk üzerinde ve çubukla aynı doğrultuda sabit hızlarla hareket ettiğine göre parçaların çubuk üzerinde kaldığı sürece Nx ve Ny için ne söylenebilir? Arkadaşlar iç patlama sonucunda olay gerçekleşmişse başlangıçtaki momentum son momentuma eşit olabilmesi için M olan 2V hızı kazandıysa 2M olan V hızı kazanacaktır. Başlangıçta ortada olduğunu kabul edelim. İki tarafa eşit düşüyordu. Şurayı eşit parçalara, çubuğun uzunluğunu eşit parçalara bölecek olursak her iki tarafı şöyle farklı bir renkle göstermiş olalım. 4 eşit parçaya böldüğümü kabul ediyorum. İki tarafı da arkadaşlar. Şimdi patlama olduğu andan itibaren V olan bir birim giderken M olan ne yapacak? 2 birim gidecek. 2M'e M bileşken gene ne yaptı arkadaşlar? Orta merkeze gelmiş oldu. Daha sonrasında bu gene bir birim giderken bu ne yapacak? 2 birim gitmiş olacak. Bileşkeyi düşündüğüm zaman 1'e 2 oranı var kütleler arasında. Uzaklıklar arasında da 2M'den 2 birim, M'den 4 birim. Kütle merkezim gene ne yaptı? Aynı noktaya geldi. Yani destek üzerindeki kuvvetler ne yapmayacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Beşinci sorumuz ne çıktı? A şıkkı olmuş oldu.
Altıncı soruya bakıyoruz arkadaşlar. X ve Y yüzücüleri kıyıya paralel sabit hız ile akan bir ırmakta O1 O2 noktalarından suya göre Vx ve Y hızlarıyla aynı anda yüzmeye başlıyor. X karşı kıyıya K noktasına çıktığına göre yargılardan hangileri doğrudur? Arkadaşlar bize suya göre hız demiş, akıntı eklenmemiş hız. Akıntı eklenince O1 nereye çıkıyormuş? K'ya çıkıyormuş. Yani bu doğrultuda gidebilmesi için demek ki akıntı hızım bir birim. O zaman Y'ye de akıntıyı eklersem arkadaşlar bu da ne olacak? K'ya gelecek. Bir doğrudur. Peki X ve Y eşit sürede çıkmıştır. Karşıya varmayı belirleyen karşıya doğru olan hızımdır. Hızımın yukarı olan bileşeni, nehire akıntıya dik bileşeni ikisinde de birer birimdir. T, 2T, 3T, T, 2T, 3T'de varacaktır. Evet doğrudur. Y'ye göre X akıntı yönünde yüzmüştür. Bağıl hızı biliyorduk arkadaşlar. Kime göre diyor? Y'ye göre diyor. Vx eksi Vy yapacaktık. Burada ne yapacağız? X vektöründen Y vektörünü çıkaracağız. X vektörüm şuraya çizmiş olalım. Şekildeki gibi Vx eksi Y bunun ucuna ekleyecek olursam ters yönde şöyle kök 5 birimlik eksi Y vektörü. Bağıl hızım nereye doğru oldu arkadaşlar? Akıntıya paralel yönde V bağıl olmuş oldu. Cevabım 1, 2, 3 doğru oldu arkadaşlar. 7. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Sürtünmesi önemsiz ince bir borudan geçirilmiş ipin uçlarına boyutları yeterince küçük X, Y cisimleri bağlanmıştır. X cismi yatayda düzgün çembersel hareket yaparken, Y cismi düzgün çembersel hareket yaparken X cismi hareketsiz kalıyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, buradaki kuvvetleri bir gösterecek olursak X'in ağırlığı mxg, Y'nin ağırlığı myg oldu. Başka merkezcil kuvvetim F merkezcil, ipte de T gerilmesi var. Bu T gerilmesi burada da neye eşit? Aynı zamanda aşağı çeken mxg'ye eşit. Burada da T gerilmesi iki kuvvetin bileşkesine eşit. Y cismi dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir. Arkadaşlar dengelenmemiş kuvvetin etkisiyle F eşittir ma, yani bir sistemde ivme varsa nedir? Net bir kuvvet vardır. Dengelenmemiş kuvvet vardır. Y cismi ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor. Merkezcil kuvvet var. Merkezcilden dolayı F merkezcil, A merkezcil ivmesini kazandırıyor. Yani Y cismi dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir. Doğru. X'in kütlesi Y'den büyüktür. Hemen bakacak olursak arkadaşlar buradan yakaladım. T mxg'ye eşit. T mxg'ye eşitse sistem dengede olduğu için yukarı çeken bileşeni aradaki açıya alfa diyecek olursam Mxg çarpı cos alfa eşittir my g oldu arkadaşlar. Buradan g'ler giderse mx çarpı cos alfa eşittir my. Yani mx'in bileşeni my'ye eşit. Mx'in kendisi ne olmuş oldu arkadaşlar? My'den büyük olmuş oldu. İp koptuğunda x ve y cisimleri aynı anda yere düşer. Zemine bakıyoruz arkadaşlar. Bize burada bir düzlem vermiş. İki cisim de aynı seviyede. H yükseklikleri aynı. Serbest düşme yapacaklardır aşağı doğru. H eşittir GT kare bölü 2 olacaktır arkadaşlar. Bundan dolayı bunun çembersel hareketi yapması yana doğru bir hız kazandıracaktır. İleriye doğru eğik atış gibi gidecektir. Pardon, yatay atış gibi gidecektir. Ancak düşme süresine aşağı doğru serbest düşme olacağı için bir etkisi yoktur. Aynı anda yere düşerler. 1, 2, 3 doğru oldu. Cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. 8. soruya bakıyoruz. Elektrik yüklü X, Y noktasal cisimleri şekildeki gibi sabitlenmiştir. Cisimlerin K noktasında oluşturduğu toplam potansiyelin işareti negatif. K'daki potansiyelim negatifmiş arkadaşlar. Potansiyel V negatifmiş. L noktasında oluşturduğu potansiyel pozitif işaretlidir. Buradaki potansiyel pozitifmiş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi arkadaşlar K'nın potansiyeli deyince K'nın potansiyeli K'ya tesir eden Vx artı Vy'nin toplamına eşittir. Burada V'yi de K Q bölü R olduğunu unutmayacak olursak mesafe küçük olduğuna göre X daha etkilidir. Yani negatif çıkıyorsa demek ki X eksi yüklüdür. X'in yükü eksidir. Burada burası pozitif çıkıyorsa mesafesi buna yakın. Diğerinin uzaklığı daha fazla. Y daha etkilidir. Skaler büyüklükte direkt işarete göre toplanırdı. Yani Y pozitiftir. Bunu yakaladık. Aşağıdakilerin hangisi yanlıştır diyor. X cismin elektrik yükünün işareti negatiftir. Doğru. Y'nin işareti pozitiftir. Doğru. K noktasında bileşke elektrik alanının yönü X cismine doğrudur. K'da elektrik alan vektörel büyüklükte arkadaşlar. Negatif yüklü cisim kendine doğru oluşturur. Pozitif de buraya doğru. Toplamda ne olacak? X'e doğru olacak. Doğru. L'de bileşke elektrik alanının yönü Y'ye doğrudur. L için düşünecek olursam arkadaşlar X kendine doğru, Y de bu tarafa doğru. Gene ne oldu? X'e doğru olmuş oldu. Yani Y'ye doğru değil. Yanlıştır. Cevabımız D şıkkıdır. Arada da bütün noktalarda elektrik alanın bir değeri olur. Orta bölgede 0 olmayacaktır. Bu da doğrudur arkadaşlar. 9. soruya bakıyoruz.
Sürtünmesiz yalıtkan ve yatay düzlemde artı y yönünde düzgün E elektrik alanı uygulanmıştır. Elektrik alanımız yukarıya doğru uygulanmış. Elektrik yükleri eşit olan K ve L cisimleri şekildeki konumlardan aynı anda VK ve L hızlarıyla atılınca O noktasında çarpışıyorlar. O'ya aynı anda ulaşıyorlarmış. Buna göre yargılardan hangisi doğrudur? Bölmeler eşit aralıklı, cisimlerin birbirine uyguladığı kuvvet önemsenmiyor. Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Yatayda aldıkları yollar birbirine eşit. Elektrik alan yukarı doğru uygulanmış. Yukarı doğru uygulandığı için elektrik alan yukarı doğru düşey düzlemdeki harekete etki edecektir. Elektrik alanın uyguladığı kuvvetin yataydaki harekete etkisi yoktur. İkisi de eşit miktarda 3 birim 3 birim yer değiştirdikleri için VK VL'ye eşittir. Aynı anda buraya ulaşıyorlar. Demek ki zamanlarda eşit. Buradan bunu da yakaladık. Peki elektrik alanının içine bırakınca K cismi alanla aynı yönde hareket etmiş. K cismi pozitif, L cismi aşağıya doğru gelmiş. Hareket yönü şekildeki gibi olmuş. L cismi o zaman nedir arkadaşlar? Negatif yüklüdür. Alana zıt yönde hareket etmiştir. Yükleri zıt işaretlidir. Evet. K ve L'nin kütleleri eşittir diyor arkadaşlar. Aynı süre içerisinde, T süresi içerisinde aynı kuvvet tesir ediyor. Bu bir birim geldi. Bu iki birim geldi arkadaşlar. Demek ki ivmeleri farklı. A, K farklı A, L'den. Kuvvet farklıysa arkadaşlar bunların kütleleri nedir? Eşit değildir. Cevabım 1, 2 D şıkkı oldu. 10. soruya bakıyorum. Sürtünmesiz yatay düzlemde birer uçlarından sabitlenmiş esnek K ve L yaylarına X ve Y cisimleri eşit E kinetik enerjisiyle şekildeki gibi atıldığında yayların maksimum sıkışma miktarları farklı oluyor. Enerjim eşit ama yayların sıkışma miktarı farklı. Buna göre hangileri kesinlikle eşittir? Esnek KL yaylarına eşit enerjiyle atıldı cisimler. Şimdi attığım zaman arkadaşlar E enerjisi buradaki yayı 1 bölü 2 K x1 kadar ya da K yayını XK kadar sıkıştırdığını kabul edelim. Aşağıda E enerjisi ne olacak arkadaşlar? E eşittir 1 bölü 2 K XL kare olacak. Farklı sıkışıyorsa bunlar demek ki yay sabitleri için bir şey diyemeyiz arkadaşlar. Yay sabitleri farklı olabilir.
Cisimlerin kütlesi için enerjileri aynı. Verdiğim enerjinin içerisinde 1 bölü 2 mv kare var. Birinin hızı farklı, birinin kütlesi farklı olabilir. Buna kesin diyemeyiz. Ama burada olan tek bir şey var. Esas olan önemli olay. Ne oldu arkadaşlar? E enerjisi yayda potansiyel enerjiye dönüştü. Burada da E enerjisi toplamda az da sıkışmış olsa, çok da sıkışmış olsa E enerjisi kadar potansiyel enerji kazandı. E'ye uygun miktarda sıkışmış oldu. Yaylarda depolanan maksimum potansiyel enerjiler eşittir ve E'ye eşittir. Cevabım yalnız 3 oldu arkadaşlar. C şıkkı. 11. soruya bakıyoruz. Kondansatör ve bobin bulunan şekildeki alternatif akım devresinde ampermetrenin gösterdiği değer anahtar 1 konumundayken I1, 2 konumundayken I2'dir. I1 büyük I2 olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi anahtar 1 konumundayken arkadaşlar ne olmuş oldu? Devremde XL etkin olmuş oldu. Bobinli devre. Anahtarı 2 konumuna getirdiğim zaman devremde bu sefer ne oldu arkadaşlar? Anahtar, şu anahtar 2 konumuna geldiği zaman devremde kondansatör etkili olmuş oldu. Bobinin indüktansı XL, kondansatörün kapasitif reaktansı XC olmuş oluyor. Bir konumundayken I1, bir konumundayken bobin var arkadaşlar. I1 I2'den büyükse, I1 büyük I2 ise biz hemen şunu bileceğiz arkadaşlar. Şurada düzeltelim. Ohm kanunundan V eşit I çarpı R'ydi. I eşit V bölü R'ydi. I'nın büyük olabilmesi için direncin küçük olması lazım. Demek ki XL küçük XC olacak. İkisinin de voltajı aynı. XC daha büyük olacak arkadaşlar. XC büyük XL olması gerekiyor. 1. Kondansatörün kapasitif reaktansı bobinin indüktif reaktansından büyüktür. Doğru. Bobinin uçlarında oluşan maksimum gerilim kondansatörün maksimum geriliminden büyüktür. Ben bu anahtarı kapattığım zaman arkadaşlar devreye verdiğim V gerilimi bobinin gerilimidir. Anahtarı iki konumuna getirdiğim zaman devrenin gerilimi kondansatörün gerilimidir. Başka bir aletim yok. Paylaşmıyor. Ayrı ayrı alıyorlar. Yani gerilimler birbirine eşittir. Büyük değildir. Bobin ve kondansatörde enerji harcanmaz. Evet, biliyoruz ki ohmik direnç değilse, ohmik direnç yoksa indüktif reaktans ve kapasitif reaktans ne yapmaz? Enerji harcamazdı. Enerjiyi ohmik direnç harcardı. O da yokmuş. O zaman cevabımız 1 ve 3 oldu arkadaşlar.
12. soruya geldik. Yaprakların arasındaki yalıtkan madde porselen olan bir kondansatör bir voltmetre ile doğru akım kaynağına şekildeki gibi bağlanmıştır. Bu durumda voltmetrenin gösterdiği değer V, kondansatörün sığası C'dir. Porselenin dielektrik katsayısı havadan büyük olduğuna göre porselen çıkarılınca V ve C için ne söylenebilir? C eşittir epsilon A bölü D'ydi arkadaşlar. Porselen çıkınca epsilon azalır. Epsilon azalınca C de ne olacak? Azalır. C arkadaşlar ne kadar azalırsa azalsın. Eğer kondansatörüm üretece bağlıysa gerilimi devreye verdiğimiz gerilime eşittir. Onun için V ne yapmaz? Değişmez arkadaşlar. Yani değişmez, azalır. E şıkkı oldu. 13. soruya bakıyoruz. Elektrik yükü Q olan bir parçacık B büyüklüğündeki düzgün manyetik alanda V büyüklüğündeki hızla düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Cisme tesir eden merkezcil kuvvetin büyüklüğü hangisine eşittir? Manyetik alanda yüklü parçacığa tesir eden kuvvetimiz arkadaşlar, bir manyetik alan içerisine yüklü bir parçacığı, pozitif yüklü Q yüklü parçacığı V hızıyla atınca sağ el kuralıyla ne oluyordu? Merkeze doğru bir manyetik kuvvet tesir ediyordu ve bir çember çiziyordu. Bu çemberi çizerken F manyetik ortaya çıkan F merkezcile eşitti ve buradaki F manyetik eşittir F merkezcil. Bu da neydi arkadaşlar? BISQV yani BQV'ye eşit oluyordu. 14. soruya geldik arkadaşlar. Kalınlıkları önemsenmeyen eşit kare bölmelerden oluşan türdeş X levhası ile türdeş Y levhasının düzlemleri aynı olacak biçimde yapıştırılmasıyla şekildeki cisim oluşmuştur. Cisimler türdeş olduğu için arkadaşlar bunun ağırlık merkezi kendi ortası, bununki de orta noktası olarak belirliyoruz. Cisim iple K noktasından tavana asılıp serbest bırakıldığında hangileri gibi dengede kalamaz diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bunun merkezi burasıydı. X'in merkezi burasıydı. Y'nin merkezi burasıydı. Bu cisimlerin kendi içerisinde ayrı ayrı türdeş olduğunu biliyoruz. Ama bunların özdeşse eğer, yani ikisi de aynı cisimse ikisinin merkezi buradan olacaktır. Bileşkem ağırlık merkezim ortadan geçecektir. Yani birin olma ihtimali var. Özdeş olup olmadığını söylememiş. Peki 2'ye bakıyorum. Buranın merkezi burada, Y'nin merkezi burada. Şimdi arkadaşlar bu düzlem direkt X'ten geçmiş. Ağırlık merkezim şu hizadadır demiş. Ama iki cisim olduğu için ağırlık merkezi şu ikisinin arasında bir noktada olması gerekiyordu. Yani böyle bir durum olamaz. Peki X'in merkezi burada, Y'ninki burada. İkisinin arasında eğer X daha büyükse, ağırlık merkezim şu noktaya denk geliyorsa 3 gibi ne yapabilir? Olabilir. Hangileri gibi dengede kalabilir? 1, 3 gibi dengede kalabilir. Bizden kalamazı sormuş arkadaşlar.
2 gibi dengede ne yapamaz? Kalamaz arkadaşlar. Kanalımıza geldiğiniz, çözümlerimizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Türkiye genel denemelerden, derslerimizden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.